Geçmiş araçlara göre diğer araçlara göre en büyük avantajı ağırlığı. Diğer araçlara göre minimum 50 kilo bir kazancımız var. En büyük şeyimiz bu ve bu aracımız diğer araçlara göre çok daha modüler. Herhangi bir sorun yaşamamız durumunda bir parçada yarışa direkt o parçayı çöpe atmadan sorun yaşadığımız kısmı söküp yenisini takarak yarışa devam edebiliyoruz. Bu modülerliği diğer araçlarda olmayan bir özellik geçmişte ürettiğimiz. Aracın bütün gövde dahil olmak üzere biz kendi atölyemizde ürettik. Boyasını da biz burada atölyede yaptık. Jantları kendi tasarımımız yine 5 eksenli CNC'de ürettirdik. Aracın aslında her parçası bizim kendi üretimimiz, kendi emeğimiz, kendi tasarımımız. Yerli pil var. Aynı zamanda elektronik aksamda aracın beyni, aracın kontrol sistemi, batarya yönetim sistemi hepsi yine kendi tasarımımız, kendi üretimimiz. Tabii ki de hedefimiz birinci olmak, beklentimiz de birinci olmak. Aracımıza ve kendimize güveniyoruz. TEKNOFEST'te de birinci olacağımıza inanıyoruz. Aracımızın şu an menzili 60 km, 60 km hıza kadar da çıkabiliyor. İlerleyen zamanlarda şu an yarışa hazırlık sürecindeyiz. Yarışa hazırlık sürecimiz tamamlandığımızda aracımızın menzilini 120 kilometreye kadar çıkartıp hızımızı da yaklaşık 90 kilometre ya da 110 kilometreye kadar arttırmayı düşünüyoruz. Pilimizde 2 saatte sıfırdan 100'e şarj olabilecek bir şekilde. Bu bize çok avantaj sağlıyor. Gerek yarışta gerek test sürüşlerinde. Aynı zamanda aracımızda rejenere sistem dediğimiz geri kazanım şeyimiz de var. Aracımız yürürken kendi kendine şarj edebiliyor.
2 senedir Pehlivan Team takımında mekanik ekip başkanıyım. Ayrıca de takımın en hafif kişisi ben olduğum için sürücüyüm. Günümüzdeki araçlarda kullanınca kendinizi özel hissetmiyorsunuz ama bu tarz bir araçta kendiniz üretince daha farklı ve özel bir his yaşıyorsunuz. Yani gördüğünüz eksikleri kendi isteğinize göre, kendi tasarımınıza, işte ne istiyorsanız ona göre yapıp tamamen kendi Kendinize özel bir araç üretiyorsunuz yani. Kendinize özel ürettiğiniz bu aracı da bütün Türkiye'ye tanıtıyorsunuz. Yarışta beklentimiz tabii ki de birincilik. Diğer takımlarımızdan daha iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Gerek gövde mekanik, gerek elektrik, yazılım olarak kendimizi önde görüyoruz.
Tasarımları, üretimleri kendilerine ait, her geçen gün bu yazılım konusunda da performans konusunda da kendilerini geliştiriyorlar. Bu konuda hem fakültemiz hem bölümümüz öğrencilerimizi destekliyor. Sponsorlar sayesinde de bu maliyetli işi yürütmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizin emeği çok. Dersin dışındaki vakitlerinde kafelerde oturmaktansa gelip atölyede vakit geçiriyorlar. Onlara bu yüzden sonsuz teşekkürler. Edirne'yi, Trakya Üniversitesi'ni, fakültemizi gururla temsil ediyorlar.